Dünyaca ünlü Fransız kulübü Paris Saint-Germain'in resmi altyapısı olan Paris Saint-Germain Academy Futbol Okulu, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi futbol tesislerinde faaliyetlerini sürdürüyor. Nisan ayında Sivas'ta açılan futbol okulu, 3 ile 19 yaş arasındaki çocukların hayallerine dokunuyor. Paris Saint-Germain Academy Futbol Okulu, futbol camiasındaki ünlü simaların katılımıyla Sivas'ta basın toplantısını gerçekleştirdi. Toplantıya çok sayıda davetli katıldı.
Birbirinden güzel, birbirinden enerjik. Gelecekte Sivas Spor'da ve Türk futbolunda önemli. Evet, alkışlar kesilmesin. U11 Vitinha Team Enes Kodaz hocamız eşliğinde geliyor. Kocaman alkışlarla.
Diyelim. Böyle müthiş güzel bir hava, müthiş güzel bir üniversite. İlk defa geliyorum üniversiteye. Sivas dediğiniz zaman tabii 8000 yıllık, milattan önce 8000 yıllık bir yerleşme, tarih kokan bir şehir. Burada bugün olmaktan son derece mutluyuz. Bu değerli iş ortamını bize sağlayan üniversitenin değerli rektörü, dekanları, tüm yönetimine çok teşekkür ediyoruz. Herkesi sevgiyle selamlıyoruz buradan. Sporcularımızı, velilerimizi, yöneticilerimizi, hocalarımızı. Bir hikaye anlatıyor. Yetiştirmeye çalışıyoruz. Bu projenin temel amacı bakıldığında hepimizin bütün ekip olarak yola çıkış sebebimiz bu. Dolayısıyla sadece futbol diye bakmayın. Bakın Jack Ma. Kim Jack Ma? Ali Baba'nın.
Öncelikle bütün misafirlerimize hoş geldiniz diyorum. Gerçekten iyi yetişmiş, gelişmiş futbolcular yetiştirme üzerine yola çıktık. Mükemmel bir kulüple çalışıyoruz. Paris Saint-Germain'in dünyadaki marka değeri Cem Bey'in söylediği gibi 4.2 milyar euro. Buradaki çocuklarımız arkadaşlarına büyük bir kulüpte eğitim aldığını, büyük bir kulüpte oynadığını rahatlıkla söyleyebilir. Biraz akademiden bahsetmek istiyorum. Akademi aslında biz kurarken bir hayalle yola çıktık ama şimdi sektörün lideri olduk. Hemen hemen Türkiye'deki bütün kulüpler, bütün futbol akademileri, futbol okulları bizi örnek alıp bu şekilde işlem yapıyorlar. Bunun artması aslında Türk futboluna büyük bir kazanç olacak.
Öncelikle güven sağlıyoruz. Eğitimimizde çok iyi bir kadro oluşturduk. Özellikle Sivas'ta. Hem futbol eğitimin yanında hem kişisel gelişim eğitimlerimiz var. Özellikle kişisel gelişim eğitimlerinde Amerikan Life Dil Okulları ile birlikte çalışıyoruz. Gelen sporcu öncelikle uluslararası arenaya çıkarsa kendini ifade edebilsin diye futbol terimlerini öğretiyoruz. Beslenme tarafında sporcularımıza uzman doktor Aydın Duygu tarafından beslenme programları hazırlanıyor. Spor psikoloji uzmanlarımız var saha içerisinde çocuğun zihinsel olarak nasıl ilerlemesi gerekiyor. Her pazar günü pedagog eğitim var. Yani sporcu şimdiden bize katıldığında eğer ileride futbolcu olacaksa maç sonu röportajında nasıl çalışır, öfke kontrolünü nasıl sağlar, hakemlerle diyaloglar nasıl olur, saha içerisinde özgüven nasıl olur gibi gibi eğitimler alıyor. Tabii teknik direktör ekibimizin de sürekli bir eğitimden geçtiğini, sürekli kendini yenilediğini, özellikle Paris Saint-Germain'in metodolojisini saha içerisinde birebir uyguladığını, antrenman programlarını buna göre dizayn ettiğimizi ben söylemek istiyorum. Burada olmaktan gerçekten çok mutluyum. Böyle bir yatırımın buraya gelmesi, özellikle Sivas'ta yetenekli sporcuların olduğunu çok iyi biliyoruz. Sadece onları düzenli, sürdürülebilir bir eğitimle hedeflerine ulaştırabileceğimizi düşünüyoruz. Burada olduğunuz için ben hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Benjamin diyoruz.
Bonjour everyone, hello, thank you for having me. I'm going to do short phrases so you can talk in Turkish.
Öncelikle geldiğiniz için herkese teşekkür ederim.
It's a real pleasure for Paris Saint-Germain to be in this town in Sivas. PSG with the club of the new generation, and I know in this city there's a big university, there's a lot of young people, so it's very important for PSG to be in this city.
Bu üniversitede böyle bir yapıda olmaktan gerçekten çok mutluyuz. Paris Saint-Germain yeni jenerasyonların takımı.
At Paris Saint-Germain, we have a very strong training methodology that all the coaches in Turkey know and apply to the children. A training methodology is unique. We really want to create smart, intelligent players that understand the game, and doing this on this pitch every week, the players are going to do the exact same training sessions that we do in Paris at the training youth academy.
Paris Saint-Germain'de çok sert antrenmanlarımız var. Paris Saint-Germain normal takımda ne yapıyorsak aynısını küçük takımlarda da, yani akademide de aynısını yapıyoruz.
Myself, the technical director of all the academies in the world, I'll be here in Turkey twice a year to spend time with Hamza, the technical director of Turkey, and the coaches. And we're very, very proud of the work that the PSG Academy Turkey are doing to apply the methodology and make PSG Youth Academy shine in this country that is very, very big in football.
Burada olmaktan, teknik ekibimizle birlikte olmaktan gerçekten çok gururluyum.
The whole club, Paris Saint-Germain, know there's a lot of talent in football in Turkey. There's a lot of kids that are big fans of PSG, so it's very important for us to be here and to share what we do in Paris with all the players in this beautiful city.
Gerçekten burada çok küçük güzel yetenekler var. Bu şehirde böyle bir yetenekleri görmek gerçekten çok güzel.
Saint-Germain eğitim felsefesi saha içi ve saha dışı karşılaştığı problemlere en iyi çözüm üretebilecek olan sporcular yetiştirebilmek. Bunu nasıl sağlıyoruz? Paris Saint-Germain Kulübü'nden gelen günlük, haftalık, aylık ve yıllık programlara göre çalışıyoruz ve özellikle sporcularımızın yaratıcı kimlikte olmaları, kreatif düşünebilmeleri, oyunu ve hayatı yorumlayabilmeleri adına yaklaşımlarımız ve çalışmalarımız oluyor. Bu projede en önemli olan şey bütünsel bakış açısı aslında. Sadece sportif gelişim hedefleyen bir akademi değiliz. Aynı zamanda sporun değerlerini kazandırarak sosyal yönden sporcularımızın gelişmesi, burada kazandıkları özgüvenle akademik olarak okullarında da başarılı sporcu olabilmeleri bizim öncelediğimiz davranışlardan bir tanesi. Yine bu projede bizim geçmişte veya sizin geçmişte imkan olarak sahip olamadığınız var olan yeteneğinizi gösterme fırsatı aslında. Şimdi ben yıllarca futbol oynadım ve Sivasspor deplasmanına birçok kez geldim. Süper Lig ve 1. Lig dönemimde ve burada ne kadar aslında futbola ilgi olduğunu, ne kadar büyük potansiyelde sporcular olduğunu deneyim etmiş bir spor adamı olarak bunu ifade ediyorum. En büyük eksiğimiz neydi? Kendimizi gösterme fırsatıydı. Bu projede özellikle Paris Saint-Germain Cup'ta yılın son maçında, yani Paris Saint-Germain Kulübü'nün son iç saha maçında Türkiye'deki sporcularımızın U11, U13 ve U15 takımı sporcularımızın dünyadaki diğer akademilerle oynayacağı maçlar, A takım antrenmanını ve A takım maçının izlenmesi onların sportif hayallerinin gelişmesi noktasında ciddi katkılar veriyor. Sizlerden ricam özellikle sporcularımızın yurt içinde ve yurt dışında yapacağımız kamplarda muhakkak bizlerle olması noktasında destek sağlamanız olacaktır.
Paris Saint-Germain Academy Sivas resmi açılış töreni kurdele kesim seremonisi için değerli antrenörlerimizi, sporcularımızı, Sivas ekibimizi davet etmek istiyorum.